Aras televizyonu açsana.
Sevgili seyirciler, Skibidi Tuvalet.
Gel benimle.
Çocuklar, bu Gimeni ve Skibidi tuvaletleri nasıl durduracağız onu düşünün.
Dede bence kamera adamlardan yardım isteyelim, onlar bize yardım eder.
Çok iyi fikir evlat, haydi gidip yardım isteyelim.
Merhabalar, sizden bir ricamız olacaktı.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Yok ya, bizim orada skibidi tuvaletler bastı da bize yardım eder misiniz?
Dur o zaman ben diğerlerime haber vereyim de geleyim. Tamamdır, biz hazırız.
Haydi gidelim o zaman.
A few moments later.
İşte bizim köy burası.
Haydi arkadaşlar, şunları temizleyelim.
Biz de yardım edelim.
Benim bir şeyler yapmam lazım.